Merhaba arkadaşlar, Öğretmen T V'ye hoş geldiniz. Atatürk Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi Çocuk Gelişimi Bölümü birinci sınıf güz dönemi derslerinden birisi olan Çocuk Beslenmesi dersimizin güncel konuları ile tekrar birlikteyiz. Öğretmen T V'de bu dersle alakalı geçmiş videolara rastlayabilirsiniz. Fakat üniversite zaman zaman güncellemeye gittiği için iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim dönemi için güncel videoları çekmenin size faydalı olacağını düşündüm. Çocuk beslenmesi dersimizin birinci ünitesi beslenme ve besin öğeleri konusu arkadaşlar. Besin öğelerini ekranda da gördüğünüz gibi üç kategoriye ayırıyoruz. Makro besin öğeleri, mikro besin öğeleri ve su. Şimdi bunlar da kendi içerisinde kategorilere ayrılıyorlar. Makro besin öğeleri dediğimizde karbonhidratları, proteinleri ve yağları sayabiliriz. Makro besin öğeleri olarak. Mikro besin öğeleri olarak ise vitaminler, mineraller ve iz elementlerden söz edebiliriz. Zaten bunlar ile ilgili önemli noktalara ilerleyen zamanlarda değineceğim. Mikro besin öğelerinin içerisinde yer alan vitaminler ise gördüğünüz gibi, e, karbonhidrat, karbonhidrat gibi şaşırtmasın o sizi, daha sonra daha net anlayacaksınız. Kendi içerisinde iki kategoriye ayrılıyor. Su zaten kendi başına bağımsız. E, bu üniteyle alakalı olarak belli başlı önemli gördüğüm temel kavramlara değinerek bir giriş yapalım. Beslenmenin tanımına değinelim. Enerji üretme, büyüme, çoğalma, gelişme gibi temel işlevleri yerine getirmesi ve sağlıklı yaşam sürdürebilmesi için temel besin öğelerini yeterli oranlarda alıp vücutta kullanmasıdır. Buna beslenme diyoruz arkadaşlar. Besin ise yediğimiz ve vücudu besleyen her şeyi ifade etmektedir. Besin öğesi dediğimizde ise besinlerin bileşiminde bulunan kimyasal bileşenlere besin öğesi diyoruz şeklinde tanımlayabiliriz. Burada hemen küçük bir notla devam etmek istiyorum. Yeterli ve dengeli beslenme besin öğelerinin yeterli miktarlarda tüketilmesi ile olmaktadır. Bazal metabolizmaya şu noktada değinmek istedim. Dinlenirken vücudun temel fonksiyonlarını yerine getirebilmesi için nedir bu temel fonksiyonlar? Solunum, kalp atışı, karaciğer ve böbrek fonksiyonları gibi fonksiyonları sayabiliriz. Bunlar için gerekli olan enerjiyi sağlayan metabolizmayı ifade etmektedir. Bazal metabolizma aklımızın bir köşesinde kal- kalsın, faydalı olabilir. Besinlerin fonksiyonlarına değinecek olursak üç temel fonksiyondan bahsedebiliriz. Besinlerin psikolojik fonksiyonları, sosyal fonksiyonları ve fizyolojik fonksiyonları olarak belirtebiliriz. Fizyolojik fonksiyonla ilgili değinmek istediğim ufak bir nokta var. Ee, bu da e, besinlerin üç e, fizyolojik fonksiyonunun olduğunu burada bilmemizde fayda olabilir. Bunlar enerji verme, Büyüme, gelişme ve metabolik olayları düzenleme ve hastalıklara karşı korumadır. Bu saydığımız e, üç fizyolojik fonksiyondur besinlerin fonksiyonlarından. Yine bir notla devam etmek istiyorum. E, besin öğeleri besinlerde bulunan ve vücudu beslemekten sorumlu olan kimyasal maddelerdir. Peki besin öğelerini zaten ünitenin girişinde de ele almıştık. Üç kategoriye ayırmıştık. Tekrar hızlıca üstünden geçelim ki pekişsin. Makro besin öğeleri, mikro besin öğeleri ve su demiştik. Şimdi bunların önemli gördüğüm yerlerini açarak devam edeceğiz. Makro besin öğeleri günlük diyetle fazla miktarda alınan ve vücudun büyük miktarlarda ihtiyaç duyduğu besin öğeleridir. Nedir? Protein, karbonhidrat ve yağ idi hatırlayacağınız üzere. üç kategorisi vardı kendi altında. Ee, ve makro besini e, meydana getiren temel yapı taşlarının olduğunu söyleyebiliriz. Karbonhidratlar monosakkaritlerden, proteinler amino asitlerden, yağlar ise yağ asitlerinden oluşmaktadır. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi bazılarını koyu renkli ya da altını çizerek, belirginleştirerek e, gösteriyorum ekranda. Oralara ekstra dikkat etmenizde fayda olacaktır. Şimdi karbonhidratlarla ilgili e, önemli hangi noktalardan bahsedebiliriz? E, biyosferde en bol bulunan ve vücudumuzun başlıca enerji kaynağı olan organik bileşikler karbonhidratlardır. Tükettiğimiz besinlerin içinde de aynı zamanda en çok bulunan besin öğesi olduğunu da bilelim. Karbonhidratlar tahıllarda neler gelebilir ilk olarak aklımıza? Buğday, pirinç, mısır sayabiliriz belli başlı olarak. Bakliyatlarda fasulye, bezelye gibi, kök ve yumrularda tabii ki aklımıza gelen patates, pancar gibi kök bit ve yumru bitkiler olabilir. Sebze ve meyvelerde bolca bulunur. Karbonhidratların en önemli görevi, altını çizerek belirtmek istiyorum ki canlılar için enerji sağlamaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten belirginleştirerek yazdım. Karbonhidratların en önemli görevi canlılar için enerji sağlamaktır. Bunu da unutmayalım. Karbonhidratların en küçük birimlerine de bu arada monosakkarit diyoruz. Karbonhidratlar molekül büyüklüklerine göre de üç bölümde incelenebilmektedirler. Az önce söylediğimiz gibi monosakkaritler, disakkaritler ve polisakkaritler. Şimdi bunlarla ilgili hangi önemli noktalara değinebiliriz bir göz atalım. Monosakkaritleri kendi içerisinde üç kategoriye ayırabiliriz. Glikoz, fruktoz ve galaktoz olarak önemlidir. Biraz açalım. Monosakkaritler kendisinden daha küçük yapılara ayrılmayan ve basit şekerler olarak da bilinen karbonhidratlardır arkadaşlar. Monosakkaritlerin sindirimleri kolaydır ve dolayısıyla hemen de kana karışmaktadırlar. Monosakkaritler tatlıdır bu arada ve birçok karbonhidrat türünün yapısını da oluşturur. Zaten şeker olduğundan bahsettik. Dolayısıyla tatlı olmasını bekliyoruz.
Karbonhidratların en önemli görevi yukarıda bir önceki slaytta da belirttiğim gibi canlılar için enerji sağlamaktır. Birçok biyolojik olayda rol oynayan glikoz, glikoz meyve şekeri olarak bile, e, glikozu iki, iki kere yazmışım burada. Meyve şekeri olarak bilinen fruktoz ve süt şekeri olarak bilinen galaktoz önemli birer monosakkarittir. Ee, yine belirgin bir şekilde yazdım. Bunları unutmayalım arkadaşlar. Hızlıca tekrar ederek bir sonraki slaytla devam edeceğim. Ee, glikoz, birçok biyolojik olayda rol oynayan glikoz, meyve şekeri olarak bilinen fruktoz ve süt şekeri galaktoz önemli birer monosakkarittir. Zaten burada da monosakkaritlerin üç kategorisini net bir şekilde görüyoruz. Glikozdan biraz bahsedelim. Ee, yaşam için en önemli karbonhidratlardan birisidir glikoz. Glikoz organizmalar için temel enerji molekülüdür. Beynin normalde kullandığı tek enerji kaynağı da glikozdur arkadaşlar. Bu da aklımızın bir köşesinde kalsın. Karaciğerde tüm monosakkaritler glikoza dönüştürülerek enerji metabolizmasında kullanılır. Kandaki normal glikoz düzeyi altmış beş ila yüz on miligram iken bu değerin altındaki seviye hipoglisemi, üstündeki seviye ise hiperden de aklımızda kalabilir ki hiperglisemi olarak ifade edilir. Kan şekeri açlık durumunda düşer ve yemekten sonra yükselir. Doğal bir şeker olan glikoz birçok meyvede ve özellikle de üzüm ve balda bulunur arkadaşlar. Fruktoza değinecek olursak, üzüm, incir, dut gibi çeşitli meyvelerde ve pekmez gibi yiyeceklerde bulunur. Meyve şekeri olarak da bilindiğini söylemiştik. Fruktoz dediğimizde aklımıza meyve şekeri gelsin. Ayrıca glikoz ile fruktoz birleşerek sakkarozu oluştururlar arkadaşlar. Bunu da bilelim. Monosakkaritler içinde en tatlı olan şekerdir. Bunu da unutmayalım. Monosakkaritler içinde en tatlı olan şeker fruktozdur. Vücutta glikoza dönüştürülerek kullanılırlar. Galaktoz ile ilgili ne söyleyebiliriz? Glikozla birleşerek bir disakkarit olan laktozu, yani süt şekerini, laktoz dediğimizde aklımıza süt şekeri gelsin. Daha az tatlı bir monosakkarittir diğerlerine göre ve diğer bir özelliği ise doğada serbest olarak bulunmaz. Şimdi monosakkaritleri kendi arasında üç kategoride inceledik. Disakkaritler de kendi arasında üç kategoriye ayrılıyor. Bunlar maltoz, sakkaroz ve laktoz. İki monosakkarit glikozit bağı ile birleşerek disakkariti oluşturuyor bu arada ve suda kolayca çözülüyorlar arkadaşlar. Önemli noktalarıyla devam edelim bu alt başlıklarının. Maltoz, iki glikoz biriminin glikozit bağı ile bağlanması sonucu oluşmaktadır. Buna malt şekeri de denir bu arada. E, aklımızda kalsın bu da. Serbest halde pek bulunmazlar. E, bir polisakkarit olan nişastanın yapısında yer alır maltoz.
Laktoz ise tabiatta yalnızca sütte bulunan disakkarittir. Bunu da bilelim. Sütten başka karbonhidrat e, türü bulun. Sütte bundan başka bir karbonhidrat türü bulunmaz arkadaşlar. Laktoz sütte bulunan bir disakkarittir. Galaktoz ve glikoz birimlerinden oluşmuştur. Anne sütünde yüzde yedi ila sekiz, inek sütünde ise yüzde dört ila beş kadar bulunmaktadır laktoz. Sakkaroz, diğer adıyla sukroz olarak da karşımıza çıkabilir. Her gün kullandığımız şeker pancarından veya şeker kamışından elde edilen şekerdir arkadaşlar sakkaroz. D-glukoz ve D-fruktoz birimlerinin glikozit bağıyla bağlanması sonucunda oluşmaktadır. Bir notla devam ediyoruz. Monosakkaritlerin ve disa-, monosakkaritler ve disakkaritler tatlıdır. Zaten e, içeriğinde de dile getirmiştik ve polisakkaritlerden bu özellikleri ile ayrılmaktadırlar. E, şimdi polisakkaritlerle devam edeceğiz. E, polisakkaritlerden ayrılan ilk, e, en önemli özelliğidir monosakkarit ve disakkaritlerin. Bunu da unutmayalım. Monosakkaritler ve disakkaritler tatlıdır. Evet, polisakkaritler de kendi içerisinde diğerlerinden biraz farklı olarak dört kategoriye ayrılıyor. E, bu arada polisakkaritlerin suda çözünürlülükleri de çok azdır arkadaşlar. E, neleri sayabiliriz polisakkaritler olarak? Nişasta, glikojen, selüloz ve lif. E, bu alt başlıkların önemli gördüğüm yerlerine değinecek olursak, e, nişastayla devam edelim. Glikoz birimlerinin bir dört ve bir altı glikozit bağları ile birleşmelerinden oluşur. Genellikle buğday, mısır, pirinç gibi tanelerde, baklagillerde ve patates yumrularında bolca bulunan bir depo polisakkaritidir arkadaşlar. Nişastanın en çok nelerde bulunduğunu bilmemiz fayda sağlayabilir sınavda. Nişastanın, e, dikkat edelim lütfen buraya, amiloz ve amilopektin olmak üzere iki yapısı vardır arkadaşlar. E, buğdaydaki nişastanın yüzde yirmi üç ila yüzde yirmi yedisini amiloz, yüzde yetmiş üç ila yetmiş yedisini ise amilopektin oluşturur. Glikojen ile ilgili neler söyleyebiliriz? İnsan ve hayvan vücudunda bulunan bir depo polisakkaritidir. Glikoz birimlerinin yine bir dört ve bir altı glikozit bağları ile birleşmesiyle oluşurlar ve vücuttaki depo yeri başlıca karaciğer olmak üzere kas ve diğer dokularda da bulunur glikojen. Selüloz ile ilgili ise şunları söyleyebiliriz herhalde. Bitkilerde bulunan e, yapı polisakkariti olup bitkiye sağlamlık kazandırırlar selülozlar. Suda çözünmezler, önemli bir özelliğidir. İnsan sindirim sisteminde selülozu parçalayacak enzimler bulunmuyor arkadaşlar. Bu nedenle selüloz insan diyeti için bir karbonhidrat kaynağı değildir. Bunu da bilelim.
Bu noktada diyet lifinden biraz bahsedip devam etmek istiyorum. Diyet lifi, sindirim sistemindeki enzimler tarafından parçalanamayan karbonhidrat yapısındaki besin bileşenleridir. İnce bağırsakta sindirilemeyen diyet lifi buna karşılık kalın bağırsakta mikroorganizmalar tarafından fermente edilerek sağlıklı sağlık için oldukça önemli bir rol üstlenmektedir. Bağırsak kanseri ve kardiyovasküler hastalıklara karşı koruyucu etkisi olmakla birlikte kanda şeker ve kolesterol seviyesini de düzenlemektedir. Diğer karbonhidratlarla kıyaslandığında enerji değerinin oldukça düşük olması ve tokluk hissi oluşturması sayesinde günümüzde giderek önem kazanan düşük enerji değerine sahip ürünlerin temel bileşenini oluşturmaktadır diyet lifleri. En fazla tahıl gruplarında olmak üzere birçok meyve, sebze ve kuru baklagillerde de karşımıza çıkar arkadaşlar. Şimdi proteinlerle devam edecek olursak, proteinler biyolojik olaylarda önemli görevleri olan ve amino asitlerden oluşan makromoleküllerdendir. Canlılığın temel özelliklerinden olan büyüme, çoğalma ve kendi kendine onarma süreçleri proteinler sayesinde gerçekleşmektedir. Proteinler karbonhidrat ve lipidlerden farklı olarak azot içeren tek makro besindir arkadaşlar. Büyüme, gelişme ve hücrelerin sürekliliği için başta gelen besin öğesi olan proteinler hücrelerin esas yapı taşları olarak karşımıza çıkıyorlar. Dolayısıyla dokuların yapımı, yaşaması ve yıpranan hücrelerin onarılmasında da son derece büyük görevleri vardır. Yetişkin insan vücudunun ortalama yüzde on altısını proteinler oluşturmaktadır. Yine aklımızda kalsın yüzde on altısının vücudumuzun proteinlerden oluştuğu bilgisi. Proteinler vücutta enerji kaynağı olarak da kullanılmaktadırlar bu arada. Yine altını çizmek istediğim bir bilgi daha. bir gram protein dört kilokalori enerji sağlar. Bunu da bilelim. Şimdi proteinlerin yapısında yirmi standart amino asit ve bazı amino asitlerin türevleri bulunmaktadır. Bunlara değineceğim arkadaşlar. Biraz karışık gibi görünebilir ama özellikle daha sonraki zamanlarda çıkması muhtemel sorularla ilgili de bir video hazırlamayı düşünüyorum. Bazılarının altlarını sizler için daha da belirginleştireceğim. O yüzden şu an Bununla ilgili bir telaşlanmanıza gerek yok ama genel olarak üzerinden geçelim. Dediğim gibi daha sonra bazı noktalara özellikle dikkat çekeceğim videolar olacak. Non-polar e, alifatik R grubu taşıyanlar nedir bunlar? Glisin, alanin, valin, lösin, metionin ve izolösin. Ben genel önce bir bilginiz olması adına bunları dile getiriyorum şu an daha çok. Polar yüksüz R grubu taşıyanlar yine serin, prolin, treonin, e, sistein, aspargin ve glutamin olarak sayılabilir. Pozitif yüklü R grubu taşıyanlar ise lizin, histidin ve arginin. Negatif yüklü R grubu taşıyanlar aspartat ve glutamat ve aromatik R grubu taşıyanlar fenilalanin, e, tirozin, triptofan olarak sayabiliriz genel anlamda. Şimdi yirmi standart amino asidin dışında bazı amino asitlerin modifikasyonu sonucu oluşmuş standart dışı amino asitler de vardır. E şimdi nedir bu standart dışı amino asitler? Onlara yine bir göz atalım. Protein yapısına dire, e, protein yapısına giren standart dışı amino asitler ve fonksiyonları. dört hidroksiprolin e, bu kolajenin yapısında bulunmaktadır. beş hidroksi lizin e, kolajenin yine aynı şekilde yapısında bulunur. E, bu fonksiyonlarını ayırmamışım ileri doğru. Yani şu şöyle söyleyeyim size, dört hidroksiprolin e, bunun fonksiyonu neymiş? Kolajenin yapısında bulunurmuş. beş hidroksilizin yine aynı şekilde kolajenin yapısında bulunur. altı N e, metilizin kas dokusu ve miyozinde bulunur. Nerelerde bulunduklarını açık bir şekilde görüyoruz burada. E, Y karboksiglutamat pıhtılaşmada e, proteinler önemli görevler üstlenirler. Desmozin elastinin yapısında bulunur. E, selenosistein e, sisteindeki sülfür yerine selenyum içerir. Önemli bir antioksidan olan glutatyon peroksidaz enziminde bulunur arkadaşlar. Dediğim gibi şu genel olarak bir fikrimiz olsun. Daha sonra bazı önemli noktalara ekstra dikkat çekeceğim ama hangi amino asitlerin standart dışı olduğunu birden fazla tekrar ederek aklımızda tutmamızda fayda olacaktır. Protein yapısına girmeyen standart dışı amino asitler, homosistein, metionin biyosentezinde bir ara maddedir. Homoserin, treonin, aspartik asit ve metionin metabolizmasında ara maddedir. Ornitin ve sitrülin üre biyosentezinde bir ara maddedir ve dopa melaninin ön maddesidir. Bunlar ise protein yapısına girmeyen standart dışı amino asitler olarak karşımıza çıkıyor. Burada hemen altta aslında biraz dikkatinizi bu konuyla ilgili genel anlamda çekmek istediğim yerlere değindim. Onlara bir göz atalım. Valin, lösin, izolösin, Treonin, metionin, fenilalanin, triptofan ve lizin vücudun kendisinin üretemediği eksojen kaynaklı amino asitlerdir arkadaşlar. Lütfen birden fazla tekrar edin. Bu, bu bölüm özellikle soru olarak karşınıza çıkabilir. Mutlaka dışarıdan diyetle alınmaları gerekmektedir yukarıda saydığımız amino asitlerin. Çünkü bunları vücut kendisi üretemiyor. Organizmada sentezlenemeyen bu amino asitlere biz esansiyel amino asitler, diğer adıyla elzem de olarak karşımıza çıkmaktadır. Esansiyel de elzem amino asitler diyoruz arkadaşlar. Ayrıca çocuklar ve yetişme çağındaki kişiler için elzem olarak kabul edilen iki amino asit vardır. Bunların birisi histidin, diğeri ise arginindir arkadaşlar. Bu da aklımızda kalsın. Elzem amino asitleri yeterli miktarda içermeyen proteinlere biyolojik değeri düşük protein veya düşük kaliteli protein denir. Ee, besinlerle alınması zorunlu olmayan, vücutta sentezlenebilen amino asitlere ise esansiyel olmayan amino asitler veya endojen amino asitler denmektedir. Proteinlerde yaygın olarak bulunan ve elzem olmayan amino asitler ise alanin, aspartik asit, serin, sistein, glutamik asit, glisin, tirozin, glutamin, asparagin ve prolindir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilk olarak vücudu tarafından üretilemeyen elzem olan asitlere, amino asitlere değindik yukarıda ve diğer en alt noktada değindiklerimiz ise elzem olmayan amino asitler. Hangi amino asitler elzem, hangileri değil, bunlar aklımızda kalsın. Proteinleri bileşimlerine göre ise iki gruba ayırıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki kategoriye ayırdım burada. Basit proteinler ve bileşik proteinler olarak. Bileşik proteinlerle ilgili çok fazla söyleyeceğimiz bir şey yok aslında ama basit proteinlerle ilgili değinmek istediğim bazı noktalar var. Yapılarında sadece amino asit bulunduran proteinlerdir basit proteinler. Albüminler, globulinler, glutelinler, prolaminler, skleroproteinler basit proteinler olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Albüminler ve e, globulinler hayvansal ve bitkisel besinlerde yaygındırlar. Süt, yumurta, et, tahıl ve kuru bakla gibi birçok e, çok çeşitli besinlerde bulunurlar. Glutelinler ve prolaminler ise bitkisel besinlerde ve özellikle de tahıllarda bulunurlar. Glutenden de fark etmişsinizdir. Buğday proteini olan gluten hamuru yapışkan, hamura yapışkanlık ve esneklik kazandırır arkadaşlar. Prolaminler tahılda bulunan düşük e, kaliteli proteinlerdir. E, skleroproteinler ise saç, kıl, tüy, tırnak, kemik ve kıkırdak gibi koruyucu, destek ve sert dokularda bulunurlar.
Bunu da kendi içinde üç kategoriye ayırabiliriz. Kolajen, elastin ve keratindir arkadaşlar. E, keratin saç bakımı için de önemli bir e, proteindir zaten. Buradan da bileceksinizdir. Kolajen aynı şekilde cilt için önemlidir. Bağ dokusu, kemik, kıkırdak ve benzerlerinde bulunmaktadır. Elastin ise akciğer gibi esnek dokularda bulunur. Keratin ise derinin üst tabakasında, saç ve tırnak gibi kısımlarda bulunur diyebiliriz. Basit proteinlerle ilgili de belli başlı bunları bilsek güzel olur. Yiyeceklerden alınan proteinler vücuttaki kullanabilme derecelerine göre örnek protein, tam olarak kullanılan iyi kalite protein, tama yakın kullanılan düşük kalite protein, tam olarak kullanılmayan diye de gruplara ayrılır arkadaşlar. Örnek protein insan sütü ve yumurtada bulunur. Evet, örnek protein dediğimizde aklımıza insan sütü, yani anne sütü ve yumurta gelmeli. Özellikle yumurta proteini vücut tarafından en iyi şekilde kullanılabilmektedir arkadaşlar. Bu bilgi de güzel bir bilgi. Anne sütü ile ile alınan proteinlerde bebek tarafından tam olarak dokularına çevrilebilen örnek proteindir. Yani doğal olarak biz anne sütünün ve yumurtanın örnek protein olduğunu bu noktada unutmamalıyız. Et, balık, süt ve bunların türevlerinden alınan proteinin çoğunluğu vücut proteinine dönüşebilmektedir. Bu nedenle bunlar da iyi kalitede protein kaynakları sayılmaktadır. Yağlarla devam edecek olursak, yüksek enerji veren ve karbon, hidrojen ve oksijenin kimyasal bileşimini içeren moleküllerdir. Yağlar suda çözünmeyen eter, benzin, kloroform gibi apolar çözücülerde çözünebilen lipidler grubundan organik bileşiklerdir. Çift bağ içeren yağ asitlerine doymamış yağ, çift bağ içermeyenlere ise doymuş yağ asidi denir arkadaşlar. Doymamış yağ yüksek mikroorganizmalarda en bol bulunan doymamış yağ asitleri oleik, linoleik, linolenik ve araşidonik asittir. Parantez içinde belirttim yine de. Çift bağ içermeyenlere ise doymuş yağ asidi denir dedik. Bunlar da hayvansal ve bitkisel katı yağlar genellikle doymuş yağ asidi içerir diyebiliriz dipnot olarak. Şimdi bir not ile devam etmek istiyorum. Vücutta sentezlenemeyen ve dışarıdan alınması zorunlu olan yağ asitlerine Esansiyel yağ asitleri diyorduk hatırlayacağınız üzere. Hidrojenasyon karbon çift bağlarına hidrojenin eklenmesi işlemidir arkadaşlar. Böylece yağ asidi doymuş hale getirilir. Bu hidrojenasyon işlemi sayesinde yağ asidi doymuş hale getirilir ve bitkisel yağlar katı yağlara bu işlem ile dönüştürülür. Bu da aklımızın bir köşesinde kalsın. Ee, çok fazla uzatmak istemiyorum videomuzu. O nedenle burada ikinci bir bölüme geçeceğim arkadaşlar. Bir sonraki videoda ünitemizin devamında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.